Sizlere Black Decker'ın akü şarj grubundan 2 adet ürün tanıtımı yapmak istiyoruz. BDV090 ve BC2WBDE akü şarj cihazı. Birisi 100 amper, diğeri 120 ampere kadar akü şarj eden 2 adet akü şarj ve bakım cihazı. Birisi 6 ve 12 volt, diğeri sadece 12 volt olarak. İlk önce kutusunu daha önceden açmış olduğumuz BC2WBDE ürününden başlayalım. Ürün 120 ampere kadar akülere şarj imkanı sağlıyor. 2 amper saatte şarj yapabiliyor. Ürünün kutusundan çakmaklık kablosu çıkıyor. BDV090 cihazından aynı kablo çıkmıyor. Müşterilerimiz bu ürünle de ilgili bize sorular soruyor. Bu üründen bu kablo çıkmamakta. Distribütör buna bu ürünü koymuyor. Bu çakmaklık kablosunun şöyle bir özelliği var. Aracınızda akünüzü sökmeden ya da aracı aküsünü hiç yerinden kaldırmadan sadece bu cihaza bir ara kablo vasıtasıyla araca kadar bir 220 volt çekerek bunu şu şekilde kablolamasını sağlayarak şöyle bir göstereyim. Bunu merak edenler var. Bize bu konuyla da ilgili sorular geliyor çünkü. Nasıl bağlayacağız diye. Şu şekilde aracın kontağını kesinlikle hiç açmıyorsunuz. Fişe takıyorsunuz. Bu şekilde aracınızı şarj edebiliyorsunuz. Onun da bir örneklemesini yapabiliriz size. Örnek veriyorum. Saatte 1 saatte 2 amper boyunca 2 amper şarj eden bir cihaz. 30 amperlik bir 60 amper, pardon 60 amperlik bir akünüz var diyelim. Saatte 2 amper şarj ettiğini düşünürseniz 30 saatte aracınızın aküsünü şarjını yapıyor, bakımını yapıyor ve akünüzü hazır hale getiriyor. Örnek veriyorum. Burada Yuasa'nın bir motosiklet aküsü var. Kendi Motosiklet kullanıcısıyım. Koltuk ısıtmam açık kalmış. Bir gün boyunca, bir gece boyunca akü içi için yemiş rezistans. Onu getirdim. Dün buna taktım. Akü şarj cihazına. Akü 12 volta kadar düşmüştü. Marş basmıyordu bir gün önce. Motorun yanına geldiğim zaman. Buradan bağlantıları yaptım. Dün de bir bununla ilgili kısa bir video çekmiştik ama yeterli olmadı. İşlerimiz vardı çünkü. Yarım bırakmak zorunda kaldık. Onun burada bir örneğini gösterelim. O zaman videoyu yarım bıraktığımız zaman 12.35 voltaj. Sabah şarj ettiğimiz zaman voltaja baktım, 13 volt görünüyordu. Örnek veriyorum, hiç götürmedim. Şurada baktığınız gibi 13 ters kutupladım, pardon. 13 şu şekilde 13.12 volta düşmüş. Şimdi kutuplamayı göstereyim. Önce eksiye basıyorsun, takıyorsunuz. Aküyü şarja bağlarken buradaki ekranın nasıl özellikli olduğunu da anlatacağım size. Bağladığınız zaman bir sarı lamba yanıyor. Yani burada sabahleyin şarjdan çektiğim için bir gün boyunca aslında akü hemen doldu bakın. Yani voltajı dolu zaten, akümüz dolu. Ama size boş bir aküden göstereceğim. UPS akülerinden bir akü. Oradan bir örnek alacaksınız. Ters kutupladığınız zaman ne yapacak? Nasıl bir tepki verecek ona bakın. Mesela şurada kırmızı uyarı veriyor. Yani ters bağladınız. Çıkarın diyor cihazı. Aküyü kenara alalım. Akünün şarj mantığı şöyle. Bu cihazla diğer cihaz arasındaki farkı anlatayım önce. Akü, şu kutuplamayı yapayım, ondan sonra bir buraya şarja başlasın. Ondan sonra akünün diğer özelliklerini anlatayım. Şarj cihazının, şarj ve bakım cihazının teknik özelliklerini anlatayım size.
Diğer cihazdan bunun nasıl bir farkının olduğunu. Bu cihazı sabit bir yere bağlayabiliyorsunuz, asabiliyorsunuz. Otomatik şarj etme özelliği var. Bir yere bağlayıp bu cihazı otomatik şarj şeklinde bir yerde bırakabiliyorsunuz. Yani otomatik olarak cihaz, akü şarj cihazı sürekli olarak bu aküye bağlı kalabilir. Şarjı bittiği zaman, tükendiği zaman otomatik olarak kendisi şarja başlıyor. Akü bittikçe kendisi otomatik olarak tekrar şarja başlayabilen bir özelliği var bu cihazın. O şekilde de kullanabilirsiniz. Fakat BDV 090'da bu özellik yok. Otomatik şarj özelliği yok. Yani bunu sürekli buna bağlayayım. BDV 090 modelini sürekli bunu şarj etsin diye bir özelliği yok. Sadece bu modelde var. Şunun ölçümünü yapalım. Kaç volt çıkacak mı örnek verelim. Akü bizim kesintisiz güç kaynağımızdan çıktı. Cihaz bozuk da olabilir. Arızalı olarak bize gelmişti. Bakalım. Bunları iki tane akümüz var. Onları şarj edeceğiz. Sonra cihazı arızalı mı değil mi? Sonra onun kontrolüne bakacağız. 3 volta kadar düşmüş. Bu ne kadara düşmüş? Bu da 5 volt. 3 volt kadar düşmüş cihazın bir bakım yapalım, şarj edelim. Önce eksiyle başlayalım. Sonra artıyla. Bakalım şarj yapacak mı? Ne yapacak? Hiç tepki bile vermedi. Bakın. Bir hata bir şey de yapmadık. Şu anda hiç akü bozuk olabilir. Akü bozuk. Büyük bir ihtimalle akü bozuk. Çünkü şarj almıyor. Bakalım diğerine. Elimizde başka akü de yok. Deneyecek. O yüzden size de gösteremeyeceğim doğal olarak. Bir tek o var. Bakalım. Bu akümüzde ne var? Evet. Ha, bu aldı. Bu aldı. Gördüğünüz gibi. Ve ters kutupa geçti. Evet, aldı. Şarj ediyor. Evet. Aküde bir problem var. Ters kutupa geçiyor. Ters çevirelim. Böyle bir şey olamaz. Şimdi ne yapacak?
Direkt ters gidiyor. Akü bozuk. Bu akü de bozulmuş. Yani UPS cihazı aküyü bozmuş olabilir. Evet. Akümüz 13 volt. Yani akümüzde şey de değil. Diğer cihazı açayım. Diğer cihazda diğer cihazın vereceği tepki ne olacak? Bunu merak ediyorum. Sanmıyorum. Bir farklılık yapacağını sanmıyorum ama aküde hem de bu cihazı göstermiş olacağım size. Ne oldu yandı? BDV 090 cihaz çalışırken dolum esnasında doluyor, boşalıyor, doluyor, boşalıyor. Bu lamba yanıp yanıp sönüyor. Dolduktan sonra da sürekli yeşil lamba yanıyor. Yani zaten yuvası doluydu. Daha önceden de ifade ettim. 6 voltluk çocuk oyuncaklarındaki bataryaları doldurmak için burayı seçiyorsunuz. 6 voltu da düşebiliyor. Diğer üründe böyle bir özellik yok. Bahsettiğim gibi daha değişik 100 ampere kadar zaten bu. Diğer ürün 120 ampere kadar. Önce şunu da anlatayım. Bu ürünle ilgili başka bir özellik aktaracağım size çünkü. Ters kutupladığımız zaman bu cihazdaki özelliği yine görün. Bakın uyarıyor. Kırmızı ışıkla doğru kutuplayın diyor. Şuna geleceğim ben. Burada bu cihaz nasıl bir tepki verecek?
Bakın. Bu akü bozuk. Yani iki tane bozuk aküyü alıp gelmişiz. Biz alıp gelmedik de daha doğrusu cihaz arızalıydı, bize getirdiler bunu. Bir bakar mısınız diye, kontrol eder misiniz? Cihazımız bozuk dediler. Bir aküyü bozmuş, cihazdan çıkarmışlar. Evet. Bakın. Yok. Ne yapsak yok. Aküler bitmiş, ölmüş. Bunlar atık deposuna teslim edilmesi lazım. Bu tür aküleri çöpe de vermiyoruz. Şimdi şu ürünle ilgili olarak size aktaracağım bir bilgi daha var. Bir kablo daha çıkmakta. Dilerseniz aküleri bu şekilde bununla da şarj edebiliyorsunuz yani. Yine bu aküler, bu şarj aletleri 4 aşamalı bir şarj yapmakta akülere. Birinci aşamada akünün şarj edilebilirliğini kontrol ediyor. İkinci aşamada hızlı bir şekilde %80'e kadar şarj ediyor. Dün mesela bu aküde yaptığı o. Keşke hani dün zamanımız olsaydı da bu şekilde bunun devamını video o şekilde çekseydik. Ondan sonra üçüncü aşamada ise aküyü yavaş bir şekilde %100'e kadar şarj etmeye başlıyor. Ondan sonraki aşaması ise bakım ve dengeli bir şekilde akünün sürekli olarak tam şarjda kalmasını sağlıyor. Akü 4 aşamada şarj edilerek tam ve bakım bu şekilde sağlanıyor. Bu cihazda modelini tekrar söyleyeyim. 4 aşamalı şarj ancak bu cihazda sağlanabiliyor. Balıkesir Ceyhan 2 W BDE. BDV 090'ın böyle bir özelliği yok. Yani şarj ediyor ama 100 ampere kadar 100 ampere kadar 6 voltluk cihazları, 12 voltluk cihazları şarj ediyor. İki tane ürün tanıttık sizlere şimdi. Diğerinde 12 volt yok. Bunda 12, diğerinde 6 volt yok. Bunda 6 volt yok. Bu 4 aşamalı şarj özelliği var. Keza hızlı bir şekilde şarj ediyor, sonra yavaş yavaş şarj ediyor ve tam bir bakım sağlıyor sizlere. Artısı şöyle, 7-24 saat bunun bu şekilde bağlı tutup siz otomatik şarj etme özelliği var. Bir yere basıp vidalayıp bir yere asabilip bunu sürekli şarjda tutabilirsiniz. Bunun şarjını başka bir yerde başka bir cihazı besleyebilirsiniz bununla. Isı nem cihazını besleyebilirsiniz. Bilmiyorum, bir santralı besleyebilirsiniz. Yangın alarm panelini besleyebilirsiniz. Bilmiyorum, aklıma şu an gelmiyor. Pek çok cihazı bu şekilde besleyebilirsiniz. Bununla da şarjını sağlayabilirsiniz. Otomatik olarak bunun akü bittiği zaman şarj etmeye tekrar devam edecektir. Başka cihazla ilgili anlatacağım. Kurşun asit ve akülere, jel akülere, UPS akülerine, teknelerde, otomobillerde, kamyonlarda bu tür akülerin hepsinin şarjlarında kullanılabilir. Ama 120 ampere kadar, 140 amperlik, 200 amperlik bir aracımın aküsünü şarj edebilir mi gibi sorular soruyorlar. Böyle bir şekilde teknik veri yok. O nedenle zaten de mantık dışı o şekilde bir daha büyük kapasiteli ürünlere gitme lazım. Onun için başka ürünler önerebiliriz. Balıkesir Ceyhan 6BWE diye bir ürün var mesela. Daha hızlı şarj ediyor. 6 amper gücünde onlar mesela. Orada da şöyle bir özellik var. 60 amperlik bir akünüz var diyelim. 60 amperlik bir aküyü 10 saatte şarj ediyor, bırakıyor. Bu ürün 30 saatte şarj ediyor. Bu ürün kutusuna koyduk mu? Ha, şurada. BDV 090 ise size 60 saatte şarj ediyor. Yani iş durumunuza göre, hızınıza göre, verdiğiniz paraya göre ürün alabiliyorsunuz. Black Decker'da bu tür segmentte pek çok ürün var. Onun daha üstüne çıktığınız zaman da Mesela 20 amperlik bir ürün var. 3 saatte şarj edebiliyor. O da Balıkesir Ceyhan 20 BDE diye bir ürün var. O çok daha profesyonel bir ürün. O üründe ayrıca onunla ilgili de bir video çekebiliriz. Şu an bu ürün tamamen şarj edilmiş durumda. Bunu artık tutmaya gerek yok. Çünkü zaten 7-8 saat boyunca, bir gece boyunca şarj etti. Zaten akü de yeni bir aküydü. Tamamen bir bitik bir akü değildi. Hemen kendisini toparladı. Anlatacağımız bu kadar. Teşekkür ederiz.